Başlıyor, konuşuruz. Takaslar üzerinden de arada molalarda da sohbet ederiz zaten.
Hava atışı yapıldı. İlk hücum Ja Morant'le birlikte Memphis'ten gelecek Londra'da. Onun ilk sayılarını buldu.
Bir başka çok sevdiğimiz oyuncu, sadece Türkiye karşı oynarken desteklemediğimiz
Eylül aylarında karşınıza çıkmazsa seviniyoruz.
Franz Wagner.
Ja Morant!
Da başka bir sahnede parlamak isteyecektir mutlaka.
Banchero. Franz Wagner fake'le kurtuldu. Pot altı yeniden Paolo Banchero. İki kişiye rağmen smash'la bitirdi Banchero.
İşte Wagner'in
Zıplamasalar zaten bu kadar etkili de olmayacak ama 4 oyuncu da zıplayınca bir anda Memphis'te
aynen. Müthiş.
sezonun karelerinden biri çıktı. Mola dönüşte yine içeriği zorladı Anthony Black. Bir isabet daha buldu.
Ya her şey, yani rakibi çok sinirini bozan bir oyuncu ya. Kendi takım arkadaşına da gıcık gidiyor.
<laughs>
<laughs>
Oğlum onu tek elle vursa da bir. <laughs> Vince Williams.
Ben de ona bakıyorum ne diyor diye bak. Şut dedi var, inanılmaz fizikli 5'le oynuyorlar bu arada. Yani birden 5'e.
Nefis pas! Vince Williams'dan. Morant yeniden sahada. Şimdi Tyus Jones'la kaldı. 6 saniye var. Birebir oynayacak Morant. Üçlük kullandı. Ja Morant'in ikinci üçlü. Memphis yine istediğini de aldı. Penda kaçırdı üçlüyü. Ja Morant hızlı pas diğer tarafa Cedric Coward. Wendell Carter üzerine gitti Cedric Coward. Yere düşerken basket volü buldu Çaylak. Hemen atışa dönmüş Cedric Coward. Dengesiz pozisyondan da basket volü çıkartıyor. Ja Morant açık sağ var. Morant hızlandı, havaya bıraktı Coward'a. Biraz tembel pas ama G.G. Jackson kurtardı. Turnikeyle bitirdi.
Son yılların ilk turnike basketi geldi Orlando Magic'te.
Ja Morant bir an kendi kendine dengesini kaybediyordu. Ja Morant. Morant. Cam Spencer. Jock Landale Morant'e bıraktı. Morant çok uzaklardan denedi. Ja Morant. Çok özlemiş basketbolu.
Babası değil mi o?
Beni takaslayacaktınız değil mi? Der gibi başladı bugün maça Ja Morant.
Takasları duymuyorum dedi.
Wendell Carter'a da veriyor pot altına. Franz Wagner inmişti. Sonunda bir turnike daha kaçtı. Koptu oyundan Orlando. Konçar'dan Landale'a.
Yalnız ne güzel pas verdi Konçar.
Çizgide 2'de 1 attı yani. Tek sıkıntısı skor üretimi.
Hücumda tabii ki ya zaten orası birinci problem. Zaten onu saymadım farkında mısın?
<laughs> Anthony Black.
Överken onu saymadım.
Banchero. Anthony Black. Bitadze'den perde. Anthony Black içeriye girdi. Havaya bıraktı Goga Bitadze.
Kötü pastı bu arada ama bir tane yakaladı.
Double double'dan ilk devre bitmeden Ja Morant.
Ki bugün Jaren Jackson 10'da 3'le oynuyor. Yani verimsiz oynuyor takımın bir önceki maç ana skoreri.
James Richardson havaya bıraktı Bitadze'yi besledi. Bitirdi alley-oop'u Goga Bitadze. We Believe Warriors takımında.
Müthiş bir şey.
Sonra Phoenix zamanı da iyiydi. Gayet iyiydi.
Babasından daha iyi yaptığı bir iş var ama dış
Maç yani. Hep ilk maç sanki turnuvaymış gibi söylüyorum da Berlin'deki maç aynı şeyde gidiyoruz biraz. 11 10-11 sayıyla bitmişti fark. Burada 19 sayıyla aman anlamadım.
Santi aldı. Anthony Black, Wendell Carter'ın perdesini kullandı. Diğer tarafta Banchero'dan risk aldılar. Wagner atmadı şutu, şimdi köşeye doğru adımladı. En üzeri üçlük Franz Wagner.
Memphis'in kaçırdığı hücumlardan üreteceği sayılara ihtiyacı vardı Orlando'nun.
Jaren Jackson çok rahat geçti.
Az ama öz tercih. Bir de 11 asist. Double double'ını geliştirmeyi sürdürüyor.
Paolo Banchero zorladı içeriği. O da diğer tarafta. Paolo Banchero. Paolo Banchero içeriği zorladı. Basket faulü buluyor. Paolo Banchero.
Görüldü ki muhtemelen bir şampiyonluğuna net mal olmuş. Bir tane sakatlığı net var yani.
Evet. Ya zaten o Phoenix takımı şampiyon olamayıp en sevilen Ja Morant hızlı geldi.
İşte Phoenix de aynen.
Şimdi bastı frene.
Paint'te 11'de 3 oldu şutlarda Memphis bir de. Yani sadece dış şut kaçırmıyor. Pozisyonları da çok harcadı.
Cedric Coward.
Oo, evet. Senin bahsettiğin. Hala mesafe var çünkü takip mesafesi nispeten NBA ölçeklerinde.
Jaren Jackson pot altında uçurdu Desmond Bane'i. Basketbolde çıkardı.
Hiç olsa.
Dün sizin için çok iyi bir gün olmadı efendim.
<laughs>
Hem Liverpool hem 49ers.
Bir de Burley ile berabere kalmak da tatsız oldu.
<laughs> Ja Morant.
Evet. O başladı, o bitiriyor.
Son hücuma da geldik. Jason Richardson topu getirdi. Jonathan Isaac'e. Maçın son şutunu Jonathan Isaac kullandı. Olmadı. Bitadze aldı topu. Goga Bitadze'nin smacıyla birlikte maçın sonuna geliyoruz. 126-109 Memphis Grizzlies Orlando Magic'i sezonun ikinci Avrupa maçında, Londra maçında mağlup ediyor. Avrupa'dan iki takım da bir galibiyet bir mağlubiyetle dönüyor. Ja Morant'in.